Merhaba.
Selamlar.
Aleyküm selam. Nerelisiniz Minay Hanım?
Ben Samsunluyum, siz?
Doğum gününüz mü?
Evet.
Doğum gününüz kutlu olmasın. Kaçıncı yaşınıza girdiniz?
yirmi üç.
Maşallah hiç göstermiyorsun.
Kaç gösteriyorum?
Vallahi bir yirmi dokuz otuz gibi duruyorsun.
Hmm.
Mezarcı abi teşekkür ederim. Kafandaki ne?
Happy birthday.
Ne demek yani happy birthday?
Keşke doğmasaydın demek.
Keşke doğmasaydım demek.
Evet.
Niye sen hayat... Pompacı abi dur abi. Abi dur, millet o profil resmini...
Sen nerelisin?
Vallahi billahi. Ağzıma sıçtın bugün ya abi.
Sen nerelisin diye soruyorlar.
Aslen Suriyeliyim.